Mucizevi canlar, herkese selamlar. Projelerimiz, online seminerlerimiz, yüz yüze seminerlerimiz, bütün içeriklerimiz tam gaz devam ediyor. İnşallah Hey Sen Bir Mucizesin mobil aplikasyonumuz yayına girmek üzere. App Store'dan ve Play Store'dan indirerek artık 7/24 sizinle birlikte olacağız. Çok eğlenceli şeyler yapacağız. Hey Sen Bir Mucizesin kitabımızı da bastırmak üzereyiz. Şu an matbaa aşamasındayız. Kolaylıkla da size ulaştırmak için elimizden gelen bütün hazırlıkları yapıyoruz. Onun haricinde seminerlerimiz tam gaz devam ediyor. Online seminerlerimden biri, çok fazla katkı aldığınız seminerlerimden biri Nisan ayında yine devam. 4, 5, 6 Nisan'da ThetaHealing temel seviye seminerimiz var. Nisan ayı özellikle Theta'nın enerjisine çok yoğun bir şekilde odaklanacağımız bir ay. Neden? 6 Mayıs'ta kurucu Vianna Stibal'ın online olarak eğitmenlik eğitimleri var. Türkçe çevirili. Yalnız bu eğitmenlik eğitimlerinin bir özelliği var. Siz isterseniz İstanbul'da salona gidebiliyorsunuz. Salonda birebir asistan eğitmenlerle beraber bu eğitimi deneyimleyip Vianna'da Zoom üzerinden online olarak katılacak eğitmenlik eğitimlerine katılabileceksiniz. Böyle bir avantajı var. Biz de 6 Mayıs'a kadar Türkiye'de artık çok fazla ThetaHealing eğitmeni olduğu için ve çok fazla kişi Theta Healing'de eğitmen olmak istediği için, yaşamda meslek olarak da bunu yapmak ve ilerlemeyi seçtiği için ben de 6 Mayıs'a kadar yoğun ThetaHealing eğitimleri vermeyi seçtim. Nisan ayı da bunun için çok yoğun geçecek. 4-5-6 Nisan'da temel seviye ile başlayacağız. Daha sonraki hafta 11, 12, 13'ünde ileri seviyemiz olacak. Daha sonraki hafta 18-19'unda derin kazmamız olacak. Daha sonraki hafta 25-26'sında da sen ve Yaradan'ımız olacak. Hatta 6 Mayıs'tan önce bir tur daha derin kazma ve sen ve Yaradan açacağım Mayıs'ın ilk haftasında. Diyeceğim ki bu 4 modülü siz temel seviyeden başlayarak 6 Mayıs'a kadar tamamlarsanız temel, ileri, derin kazma, sen ve Yaradan, Vianna'nın eğitmenlik eğitimine katılma hakkınız oluyor canlar. İlk etapta sizin ThetaHealing dünyasına adım atmanız için, Theta'yı hem kendinize hem de herkese uygulayabilmeniz için, muhteşem dönüşümler yapabilmeniz için temel seviyeyi almanız yetiyor. Temel seviyede birçok şey öğreniyorsunuz ve uygulayıcı oluyorsunuz. Ama bu son süreçte biliyorsunuz artık birçoğumuz bu alanda mesleki çalışmalar yapıyor. Meslek olarak da görebileceğimiz ve muhteşem bir alandır ThetaHealing. Eğitimler verebileceğiniz bir alandır. Yani ben acaba kişisel gelişim alanlarında hangi öğretinin eğitmeni olayım derseniz Türkiye'de en yaygın öğretilerden biridir ThetaHealing. Kolaylıkla insanlara verebilirsiniz, kolaylıkla insanların hayatına katabilirsiniz, kendi hayatınızı dönüştürebilirsiniz. Bir de çalışan bir öğretidir. Yani içeriği doludur. Sadece bilinmesi yetmez, içinde dolu olması lazım, anda dönüşümlere de izin vermesi lazım. İşte 2015 yılında ben Theta Healing'i yaşamıma katmıştım. 2015'ten beri hem bedenle bağlantı anlamında, hem yaşamda tıkandığım alanlar anlamında, hem özdeğerlerim anlamında birçok konuda ben Theta'dan çok fazla katkı aldım. Daha sonra yüzlerce binlerce seanslarını yaptım. Daha sonra da yüzlerce binlerce kişiye seminerler vermeye başladım.
O yüzden sizin de yaşamınıza çok kolaylıkla katabileceğiniz muhteşem bir öğretidir. THETAHEALING dünyasına adım attığınızda temel seviyeyle başlayıp dilerseniz ve seçerseniz 6 Mayıs'a kadar bu 4 modülü tamamlarsanız eğitmenlik eğitimlerine katılma hakkını kazanacaksınız. Hepimize bu seminerlerin hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir?